Yüzmeye gelmiştik. Denizin içi böyle çok pis.
Böyle olacağını tahmin ediyor muydunuz?
Böyle tahmin ed- olacağını tahmin etmiyordum.
Hı hı. Peki şey, e, çoluk çocuk herkes denize giriyor.
Evet.
Üzerinize yapışıyor mu?
Yapışma ama çocuğun sırtı simsiyah olmuş bak.
Ee,
O çocuğun sırtı simsiyah olmuş. Arka kanalda çalışıyordu.
Doğrudur.
Vallahi şey, çamurda yiyoruz, çamurda. Yerimiz yok. Biz yüzüyoruz çünkü gidecek yerimiz yok. Bir sahilimiz Bayramoğlu Darıca var. Darıca'yı yasakladılar. Sadece Bayramoğlu var. Sabahına çok güzeldi, temizdi, tertemizdi. Ama o rüzgardan sonra, dalgadan sonra böyle kirlendi.
Bir anda mı geldi müsilaj?
Bir anda geldi. Ortalardan geliyor, içten geliyor. Onun için gidecek yerimiz olmadığı için de böylesine geliyoruz. Burada mecburen yüzmek zorunda kalıyoruz. Vallahi şu anda bir şey yapışmadı yani. Çok da şeylerle karşılaşmıyoruz. Ellerimizden dağıtıyoruz sağa sola. Çünkü yapışkan bir madde. Yapışıyor tabii. Ama biz gayet uzak durmaya çalışıyoruz.